İncinmemen için elimden geleni yapıyorum Alya.
Öyle mi? Ama farkında değilsin. Çünkü çare olmuyor. Seninle evli kaldığım her an inciniyorum, incinmeye devam ediyorum.
Uzak Şehir dizisinin son bölümünde Alya'nın söyledikleri Cihan'ı derinden etkiledi ve onu fazlasıyla üzdü. Ancak Alya kısa süre içinde Cihan'dan özür dileyecek. Cihan ise Alya'yı kimseye ezdirmeyecek ve bu durum Alya'yı oldukça mutlu edecek. Alya hayatında ilk kez kendini güvende hissedecek. Cihan'ın yaptıkları Alya'yı hem şaşırtacak hem de duygulandıracak. İlerleyen bölümlerde Cihan'ın geçmişine dair bazı sırlar gün yüzüne çıkacak. Özellikle babasıyla ilgili gerçekler. Cihan, öğrendiği şok edici gerçeklerle sarsılacak ve bu noktada kıyamet kopacak. Ancak Cihan en büyük desteği yine Alya'dan alacak. Bu süreç Alya ve Cihan'ın arasındaki gerilimi yumuşatacak ve ikili ilk kez birbirine yakınlaşmaya başlayacak. Artık bu aşkın önünde kimse duramayacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.